Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni açmış olduğum YouTube hesabından birkaç hesap paylaşmak istiyorum. Ve sizlerle birlikte video çekmek istiyorum. Sizlerle birlikte bu çektiğim videoları tabi nasıl gelişilir, nasıl gelişilmez diye bunları hesabıma atacağım. Sizlere örnek olarak bugün birkaç video atmak istiyorum. Tabi siz isterseniz bunlar büyüyebilir. Sizlerle birlikte hesap nasıl gelişilir ve hesap nasıl yükseltilir bunları göstereceğim. Hesap açma vesaire şeyler hiç zor değil yani, söyleyeyim size. Başarma, inanmak başarmanın yarasıdır. Sizlerle birlikte güzel bir challenge çekmek istiyorum. Tabi buradan da söyleyeyim, bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizlere bugün detaylı bir, söylediğim gibi detaylı bir video atacağım. Hesap nasıl gelişilir, taktikleri nelerdir, bunları söyleyeceğim. Gittikçe hesabımızı büyüttükçe tabi sizlerin desteğiyle hesabımızı büyüttükçe bazı şeyler de satın almaya başlayacağım. Şu an sizin desteğiniz çok önemli benim için. Siz desteğiniz olursa ben çok büyürüm. Bu arada bazı kişilerle vesaire YouTuber'larla arada sırada bir vlog çekebilirim. Bunu da baştan söyleyeyim. YouTuber'larla, arkadaşlarımla vesaire falan bir turlama, Car Parking, PUBG, PES hesabından bir VS'ler falan atabiliriz. Ya da bir oynama vesaire şeyler. Bunları sizin için paylaşacağım. Tabi araba nasıl geliştirir, nasıl hızlanır, bunları falan göstermek istiyorum. Bu arada söylemek istediğim, ne olur destek verin. Sizlerle iyi bir yola gelmek istiyorum. Birkaç araba alma tüyosu göstereceğim belki videoda. Bu video tam şey olmadı. Böyle tam istediğim gibi bir video olmadı. Bunu ben ana başlığı çekip göndermek istedim. Ve daha çok detaylar göndermek istiyorum. Göndereceğim de. Desteğiniz bana çok önemli. Sizin desteğiniz olmazsa biz yola gelemeyiz.
Bu arada söylemek istediğim şu, oyun vesaire hariç bizim bir dükkanımız var. O dükkanda size birkaç video atmak istiyorum. O videolarla vesaire bunlarla oyunlarla falan videolar çekeceğim zaten. Sizlerin desteğini bekliyorum. Siz olmazsanız ben oynayamam. Ve video çekmeye şey etmem. Video çekemem. Sizin detaylarınız ve sizin takipleriniz, aboneleriniz, like'larınız çok önemli. Biliyorum çok ünlü değilim ama şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Ben size o kadar video çekip düzenliyorum. Biliyorum yaşım küçük olabilir ama sizlerle iyi bir geleceğe gelmek istiyorum. Ben hiçbir zaman şunu söylemek istiyorum. Kimseyi düşük hale getirmem, küçümsemem. Size düzgün böyle gelişilebilir şeyler atmak istiyorum. Sizlerle bir yola girdik. Bu yolda hep beraber el ele tutuşarak çıkmak istiyorum. Şununla bu arada şunu söyleyeyim. Ben Kilisliyim. Evet, belki şehrim küçük olabilir, yaşım da küçük olabilir. Ama ben her zaman iyi bir yere geleceğimi düşünüyorum. Sizlerin desteğiyle ben bu yollarda uzadıkça uzayacağım. Sizlere daha kaliteli ve daha iyi videolar çekmeyi düşünüyorum. Tabi buralarda birkaç araba alıyorum da size ben detaylı bir video göndereceğim. Para nasıl alınır? Para nasıl kazanılır? Ve bunun için size sıfırdan bir hesap açmak istiyorum. PUBG'de kendi ikinci hesabımı kullanmak istiyorum. Size full hesabımı şey yapmam. Ama size full hesabımın birkaç videosunu gönderebilirim. Detaylı olmasa da öbür hesabımın videosunu gönderirim. Burada yani kendi hiç para oyuna yatırmadım. Kendi emeğimle oynuyorum. Bunu sizlerin de kendi emeğiyle ayakta dimdik durmanızı istiyorum. Şunu söylemek istiyorum ki sizin desteğiniz bana çok önemli. Sizin desteğiniz ve aboneliğiniz olmazsa ben hiç oynayamam. Size video gönderemem. Ne olur birlikte oynayalım. Herkese görüşmek üzere. Videomu burada sonlandırıyorum. Bye bye.